Bugün mutfağımızın iki çok basit ama bilimsel olarak çok değerli sebzesini konuşacağız. Domates ve soğan. Bakın, kanser dediğimiz hastalık tek bir sebeple ortaya çıkmaz. Uzun yıllar süren hücresel hasar, iltihap ve oksidatif stresin sonucudur. İşte domates ve soğan bu noktada devreye girer. Domatesin içinde likopen adı verilen güçlü bir antioksidan vardır. Likopen, hücre DNA'sını serbest radikallerin verdiği zarardan korumaya yardımcı olur. Özellikle pişmiş domateste, yani domates sosunda bu maddenin biyoyararlanımı daha da artar. Bilimsel çalışmalar likopen açısından zengin beslenen kişilerde bazı kanser türlerinin daha az görülebildiğini gösteriyor. Soğana geldiğimizde ise işin rengi değişir. Soğan kükürtlü bileşikler ve flavonoidler içerir. Bu maddeler vücutta iltihabı azaltır, bağışıklık sistemini destekler ve hasarlı hücrelerin çoğalmasını zorlaştırır. Yani soğan hücre ortamını kanser için elverişsiz hale getiren bir sebzedir. Şunu çok net söyleyeyim. Domates ve soğan akciğer kanserini tek başına önlemez. Böyle bir iddia bilimsel değildir. Ama bilim şunu söylüyor. Bu sebzeler düzenli tüketildiğinde hücreyi koruyan, iltihabı azaltan ve savunma sistemini güçlendiren faydalı desteklerdir. Özellikle sigara gibi akciğeri yoran faktörler varsa antioksidan zengini sebzelerle beslenmek daha da önemlidir. Ama en güçlü koruma yine sigaradan uzak durmaktır. Özetle söylüyorum, domates faydalıdır, soğan faydalıdır. Doğru beslenmenin parçası olduklarında vücuda gerçek katkı sağlarlar. Sağlık mutfakta başlar ama bilinçle korunur.